Hazır olun. Finansal geleceğinizi değiştirmek istiyorsanız önümüzdeki süreçte uykusuz, araştırma ve çalışmayla geçecek günler sizleri bekliyor. Kripto para piyasasında hype her geçen gün yükselmeye devam ediyor. Bu süreçte kripto para piyasasındaki altı yıllık tecrübemi sizlerle paylaşırken bu yolu benimle yürümek istiyorsanız aşağıdaki beğen butonuna basmayı unutmayın. Google'ın politikalarında yaptığı değişiklikle birlikte artık Google üzerinde kripto para reklamları gerçekleştirilebiliyor. Spot Bitcoin E T F arzında bulunan BlackRock ve VanEck şirketleri Google'da reklam yayınlamaya başladılar bile. Bu reklamların Google üzerinde yayınlanması Bitcoin'in bilinirliğini ve daha fazla insana ulaşmasında ciddi katkı sağlayacak. Şu anda Spot Bitcoin arzında bulunan şirketler toplam Bitcoin arzının yüzde üç nokta üçlük kısmını elinde bulunduruyor. Belki Bitcoin fiyatına baktığınızda bu gelişmelerin yansımasını net bir şekilde fiyatta göremiyor olabilirsiniz. Ama hiç kuşkunuz olmasın ki böyle hemen piyasaya bir iki günde etki edebilecek, saman alevi gibi parlayıp ondan sonra sönecek bir haber değil. Şu an içinde bulunduğumuz gelişmeler kripto para sektörüne uzun vadede ciddi anlamda pozitif yansıyacak gelişmeler. Geçtiğimiz günlerde O K X borsası üzerinde Zeta Chain'in bir Jumpstart'ı gerçekleşti. Bunun Twitter'dan duyurusunu gerçekleştirdim. Jumpstart dediğimiz şey hali hazırda yatırım yapmış olduğunuz Bitcoin'leri kullanarak yeni çıkacak olan coinlerden ücretsiz bir şekilde elde etmenizi sağlayan oldukça güzel bir araç. O K X üzerinde çıkan bu Zeta Chain geçtiğimiz günlerde bir dolar doksan sentlere kadar ulaştı. Ben de bu O K X Jumpstart üzerinde gerçekleşen etkinliğe katıldım ve Zeta Coin kazandım. Bu coinleri de yine geçtiğimiz günlerde bir dolar seksen üç sent ve bir dolar yetmiş üç sent seviyelerinden kademeli olarak sattım. Şu anda benim sattığım fiyatın altında seyrediyor Zeta'nın fiyatı. Fakat önümüzdeki günlerde bu coin'i tekrar almayı da düşünüyorum. Biraz hype'lı bir coin olduğunu görüyorum. O K X'te çalışan arkadaşlarımdan aldığım bilgiye göre O K X üzerinde bu jump startların devam edeceğini söylediler. Dolayısıyla hali hazırda Bitcoin yatırımınız varsa mutlaka bir O K X hesabı edinin. Böylece önümüzdeki süreçte piyasaya yeni çıkacak bu coinlerden Bitcoin'lerinizi stake ederek siz de elde edebilirsiniz. Hiç azımsamayın arkadaşlar. Gerçekten güzel getiriler elde edilebiliyor. İnsanlar bundan binlerce dolar para kazandılar ve bunun eğer Bitcoin yatırımınız zaten hali hazırda varsa hiçbir riski de yok. Dolayısıyla bunları da mutlaka takip etmenizi öneriyorum. Eğer O K X hesabınız yoksa videonun açıklama kısmına O K X'e üye olabileceğiniz bir kampanyalı link bırakacağım. Aynı zamanda aşağıdaki linkten üye olduğunuzda önümüzdeki günlerde birkaç kampanyada duyuracağım sizlere. O yüzden şimdiden O K X hesabınızı açıp kenarda bekletebilirsiniz. Yine geçtiğimiz günlerde sizlere SimpleFx platformunun S F X token çıkartacağından bahsetmiştim ve bununla ilgili airdrop yapacağından bahsetmiştim. Daha önce hiç Forex tecrübesi olmayan arkadaşlar için geçtiğimiz günlerde Forex ile alakalı en temel ve başlangıçta bilmeniz gereken bilgileri paylaştığım yaklaşık otuz dakikalık bir video paylaştım. Aynı zamanda geçtiğimiz videolarda duyurduğum Forex Telegram kanalında şu an hali hazırda açmış bulunuyorum. Onun da linkini yine video açıklamasında bulabilirsiniz. Ücretsiz bir şekilde katılabilirsiniz eğer Forex'i öğrenmek istiyorsanız. Geçtiğimiz günlerde Optimism projesi teşvik amacıyla Mod Network'e beş milyon dolar değerinde toplam iki milyon Optimism token'dan oluşan bir bağışta bulundu. Mod Network'te şu an hali hazırda bir airdrop kampanyası yürütüyor. Bu airdrop kampanyası ile ilgili Telegram kanalımda adım adım nasıl bu airdrop kampanyasına katılabileceğinizi anlattım. Arkadaşlar bakın, videonun bu dakikasına kadar sizlere üç farklı airdrop fırsatından bahsettim. Airdropları sakın küçümsemeyin arkadaşlar. iki bin on sekiz iki bin on dokuz yıllarında airdroplardan insanlar ciddi sermayeler kazandılar. Bu sermayelerle boğaya girerek paralarını katlamış oldular. Dolayısıyla eğer sermayeniz küçükse bu fırsatları mutlaka değerlendirin. Yine bu Mod Network'ün airdrop'u ile ilgili bilgileri de bu videonun açıklama kısmına bırakacağım. Hiç uğraşmak istemiyorsanız bile en azından birkaç yüz doları Ethereum ağına gönderip Ethereum'dan Mod ağına bridgeleseniz bile ufak tefek puanlar kazanabilir ve Mod Network'ün ilerleyen süreçte çıkartacağı token'ından elde edebilirsiniz. Dediğim gibi şu anda yeni çıkan projeler ciddi anlamda airdrop dağıtıyorlar ve bu airdroplar uğraşıp zaman harcayan insanlara binlerce dolar para kazandırıyorlar. Dolayısıyla mutlaka bu airdropları da takibe almanızı öneriyorum. Önümüzdeki süreçte bu tip fırsatları da size anlatmaya devam edeceğim. Gündemdeki önemli haberleri ve airdrop fırsatlarını konuştuğumuza göre artık grafiklere geçebiliriz ve önümüzdeki süreçte Bitcoin ve Ethereum'da neler bekleyebiliriz, hangi seviyeler önemli, grafikte herhangi bir değişiklik oldu mu, bunları konuşmaya başlayalım artık. Hızlıca Bitcoin'den başlamak istiyorum. Geçtiğimiz videoda Bitcoin üzerine teknik analiz yaparken Bitcoin'de fiyatın kırk bin üç yüz desteğinin altına indikten sonra tekrar içeri döndüğünü ve bu hareketin grafik üzerinde stop run olarak kaldığından bahsetmiştim. Daha önce de bahsettiğim gibi stop run hareketi bu şekilde aşağı yönlü gerçekleştiğinde biz fiyatın yukarı yönlü hareket etmesini bekleriz. Bir önceki videoda da bahsetmiştim. Şu anda baktığımız zaman ben bu videoyu çektiğim esnada fiyat kırk üç bin iki yüz elli dolar civarlarında seyrediyor ve yükseliş hareketine devam ediyor. Benim düşüncem yükseliş hareketinin bir süre daha devam edeceği yönünde ve fiyatın kırk sekiz bin dolar seviyelerine kadar ulaşacağı yönünde. Şu anda bu direncin kırılıp kırılmayacağını söylemek için henüz erken. Fakat bu direncin kırılacağına dair bir işaret görürsem ve bu direncin kırılacağını düşünürsem yine bunu hem Twitter'da hem de Telegram'da yapacağım paylaşımlarla size anlık olarak duyuruyor olacağım. Videonun başında da söylediğim gibi özellikle haber akışı tarafında olumlu haberler gelmeye devam ediyor. Google'ın kripto para reklamlarına izin vermesi çok büyük bir haber arkadaşlar. Bunu hiç küçümsemeyin. Çünkü iki bin on sekiz yılında Bitcoin'in on dokuz bin dolara yürüdüğü harekette de Google üzerinde kripto para reklamları ciddi bir şekilde yapılıyordu ve insanların kulağına bir şekilde kripto paralar ve Bitcoin'in yükselişi gidiyordu.
Böylece aslında daha fazla insanın kripto para piyasasına girmesine ve yeni sıcak paranın kriptoya girmesini sağlıyordu. Şu anda Google'ın bu adımı yine benzer bir etkiyi yaratabilir. Zira o dönemleri hatırlayanlar şunu da net bir şekilde hatırlayacaklar. O zamanlar Bitcoin dizilere bile konu olacak kadar popülerleşmeye başlamıştı. Benzer bir popülerleşme sürecinin arifesinde olabiliriz. Aynı zamanda zaten teknik grafiğe de baktığımızda şu an hala teknik grafiğin oldukça olumlu göründüğünü ve düşüş düşünmek için, satış yapmak için herhangi bir sebep göremediğimin altını çizmek istiyorum. Gelelim Ethereum tarafına. Ethereum benim pek de beklemediğim gibi hareket ediyor. Geçtiğimiz videoda sizlere Ethereum'un iki bin dört yüzün üzerine kendini atacağını düşündüğümden bahsetmiştim. Fakat bu hareket henüz hala gerçekleşmedi ama benim düşüncemde de herhangi bir değişiklik olmadı. Bitcoin'deki bu olumlu hava devam ettiği sürece Ethereum'daki yükseliş hareketi de Bitcoin'i takip edecektir diye düşünüyorum. Yine piyasaya dair şöyle genel bir baktığımızda aslında rüzgarın Bitcoin ve Ethereum'dan ziyade özellikle bu dönemde yeni çıkan coinler tarafında olduğunu görüyorum. Şu anda yeni çıkan coinlerde ciddi popülarite var. Geçtiğimiz birkaç ay içerisinde yeni çıkan Celestia iki dolar gibi fiyatlardan yirmi dolarlara kadar tırmandı. Videonun başında bahsettiğim O K X'te listelenen Zeta Coin altmış sent gibi fiyatlardan çıktıktan sonra bir dolar doksan sentlere kadar yükseldi. Neredeyse bir gün içerisinde üç x'lik bir yükseliş yaşadı. Özellikle yeni çıkan ve yeni çıkacak coinleri takibe almakta, trade yapacağımız zaman dahi bu hacmin ve ilginin yüksek olduğu coinlerde trade etmek piyasanın daha hareketli olmasından dolayı daha iyi getiriler elde etmemizi sağlayabilir. O nedenle yeni çıkacak projelere birazcık daha dikkat kesilmekte yarar var diye düşünüyorum. Videonun girişinde de söylediğim gibi ben önümüzdeki günlerde uykusuz araştırma ve öğrenme ile geçen günlerin bizi beklediğini düşünüyorum. Tabii ki para kazanmak istiyorsanız emek vermeden hiçbir şey elde etmek mümkün değil. Kovalamanız gerekiyor, araştırmanız gerekiyor, yeni çıkan teknolojileri öğrenmeniz ve bunlar hakkında bilgi sahibi olmanız gerekiyor. Ve ne kadar adapte olur ve yeni çıkan ürünleri kullanmaya ne kadar istekli olursanız bu piyasanın sizi ne kadar çok ödüllendirdiğini de göreceksiniz arkadaşlar. Ben alanım gereği kriptonun daha çok finans ve yatırım kısmıyla ilgileniyorum. Fakat blockchain teknolojileri ve bu sektör içerisinde ortaya çıkan yeni teknolojilere de ilgi duyuyorum ve bunlarla ilgili okumalar ve araştırmalar yapıyorum. Size de aynısını yapmanızı tavsiye ediyorum. Zira dediğim gibi önümüzdeki süreçte bu sektörde ciddi paralar kazanacak ve bu paraları yalnızca uyanık olan ve doğru zamanda doğru yerde olanlar kazanacak arkadaşlar. O yüzden araştırmaya, okumaya ve çalışmaya devam edelim diyorum. Böylece videoyu da burada noktalayalım. Video hoşunuza gittiyse lütfen aşağıdaki beğen butonuna basmadan geçmeyelim. Bu kanalın gelişimi açısından oldukça önemli. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.